Merhaba sevgili arkadaşlarım, YouTube ailem, yurt içi ve yurt dışı bütün arkadaşlarım. Ee, Sığacık Kalesi'ne geldim. Seferihisar'dayım. Sığacık'a geldim. Şimdi kalenin içini size göstereceğim. Kalenin üç tane kapısı var. Birazdan kalenin içine girelim. Kale girişi bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bayram, Ramazan bayramı, bütün arkadaşlarımın bayramı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bayram geçirmenizi diliyorum. Eskilerin dediği gibi küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Şöyle Sığacık. Kavak Yeller'in arkadaşlar yıllar önce Kavak Yelleri çekilmişti. Biliyorsunuz, hatırlayanlar vardır. Bu evde biz o zaman da çocuklarla gelmiştik, ziyaret etmiştik bu evi. Ee, sahil yakın. Buradan yürüyerek sahile gidiyorlardı. Olay burada geçiyordu. Kavak Yelleri dizisi. Ee, izlemeyenler tekrar açıp izleyebilir. Çok güzel bir diziydi. Şöyle dondurmalar. Dondurma mevsimi başlamış. Hediyelik eşyalar. Burada eski evler arkadaşlar zamanla butik otellere dönüştü. Tarihi özellikleri var. Şöyle takılar var. Çok kalabalık. Hem turistik hem bayram nedeniyle. Güzel Seferihisar'ın şirin bir ilçemiz. Bu şekilde pansiyonlar var, evler, butik oteller, pansiyonlar olarak hizmete sunuluyor.
Azıcık yürüyorum, kilitleniyorum, eve gidiyorum, bir daha çıkıyorum.
Yağmur En azından çok hafif yani. Şu an için ideal saatte gidiyor. Ya. Bu şöyle kalsın. Bu da böyle kalsın. Çünkü bu girdi zaman sonra adam çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. En azından böyle olduğu zaman bu tarafa bir geçme imkanı olmaz. Yani bu adam burada oturduğu zaman bu tarafa kaymasın. Var ya burada ne sıkıntı? Tamam tamam yürü. Tamam oldu. Bir tane bir de ya var lan da burada bir de takım ediyorsun. Bir takım Kızım ben.
Nasılsın abla? İyiyim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Öpemiyorum. Senden kimse geldik ya. İyiyim. İyisin değil mi? İyiyim. Sağ ol. İyiyim ben de. Allah evet. Çok yok. İstanbul'da Evet ya.
Ha, biz de onu arıyoruz valla.
Sana ne evde ya, Allah Allah. Gel sen de git. Sana da söyleyeyim, sen de git gel.
Anne sen acıktın mı?
İlk önce onu
Ay be yarın.
Evet. Rana Bey. Evlat doyuruyor.
Kaliteli, kaliteli.
Biber ne kadar abi?
Biber yirmi beş lira yapar. dokuz lira da. Bir kilo yapacağım değil mi size?
Yok abla şey taneyle söyleyeceğiz de.
Neredeymiş atlar ya?
Tamam oradan geçiyoruz.
Ne kadar oldu ablacığım bunları şimdi yapalım? Daha güzel.
Şuraya da bakar mısın?
Dur dur. Ha? Bir de o taraftan çek.
Bu ortası ne için yapılmış ya?
Bir tane daha bayan var o. Hı?
Geri dönüyor. Duruyorlar. Biz oradayken böyle bağırıyorlar. Nasıl geçiyorsun? Görünmüyor, geçmiyor işte. Burada burası var yani. Böyle çok burada karşıdan camdan bakamıyoruz. Camdan çıkamıyoruz.
Sonucu da güzeldi ya olmadı.
Öyle. Hayır, Türk kadını
Sen kadınları konuş. Ben
Bizimki üç yapsa, şeyle birlikte dört yapsa bir lira açım.
Burada.
Bende bende.
Elif burada.
Bayramda.
Bir yardım edin evladım.
Burası Barbaros Kapısı arkadaşlar. Kalenin çıkış kapılarından birisi. Üç tane kapısı var. Barbaros Kapısı zamanla üstteki köprü yıkılmış, yıpranmış biraz. Köprüde dolaşıyor. Hediyelik eşyalar var. Sığacık'la ilgili, Sığacık Kalesi ile ilgili. Magnetler. Burası sahili. Sahilde restoranlar var, kafeler var. Kayık, balıkçı kayıkları var. Arkadaşlar nereden izliyorsunuz? Ee, belirtirseniz, ilk defa geliyorsanız abone olursanız sevinirim. Ben Türkiye, İzmir, ee, in İzmir. Şu an Seferihisar'dayım.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, zil sesini yorum yapmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.